Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Buradaki otlar bayağı bir uzadı. <clears throat> Keçileri saldım. Koçu özlemiş köpekler. Koç da böyle duruyor. Şşt, korkutma kobra. Öbür tarafta çıkarıyorduk keçileri. Bugün buraya çıkarayım dedim. Keçileri kırptık bu arada arkadaşlar. Keçilerin üçünü de kırptık. Kobra Paşa. Şşş. Annem oradan kaz yavrusu çıkardı cicile. Mamba hemen bak, o hemen algıladı sesten. Angel neye salıyor? Kedi mi geldi acaba? Bakalım. Arkadaşlar bu hayvanlara herhangi bir zarar vermiyor burası. Bu deli. Deli sormuştu bir kişi. Bu delik bayağı büyük. Yani buradan ben bile girip çıkıyorum. O yüzden Şşş, benim lan, benim. Kedi mi geldi öbür taraftan? Şşş, gel buraya. Yani bu herhangi bir şey yaratmaz. Köpeklere bir zorluk değil. Ben hatta spor olsun, spor oluyor bu girip çıkarken bacakları güçleniyor diyorum. Yani boyunlarının uzamasına falan herhangi bir dezavantajı yok. Oğlak yavruları büyüdü bayağı. Boynuzları çıktı arkadaşlar. <clears throat> Böyle oynuyorlar. İkisi de erkek onların. Yani bu boyutta ayırsak mı acaba? Süt sağmak için. Çünkü süt sağmıyoruz. Maşallah güzel otluyorlar. Süt sağmadığımız için acaba diyorum ki Böyle şey mi yapsam? Ayırdıktan sonra mı? Hem böyle biraz daha besi yemi falan, işte süt yemi falan veririz. Bakarız duruma göre. Bunun bir tanesi bir gözü kör. Bu keçinin. Şımarma. Buraya gel. Kobra. Sarmana bak, sarmana. Sarman. Şımarmayın. Arkadaşlar koç da bizim bayağı büyüdü. Bak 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 hareketlere bak. Hareketlere bak. Şimdi gerçek kavgaya dönüşür. Bunlar böyle. Lahanacı kobra bak. Koç da lahana yiyor. Koç bayağı büyüdü ya maşallah. Hareketlere. Kobranın hareketlere bakın ya. Lahanacı ya. Tam lahanacı ya. Bak bak mamba da mamba da. Seviyorlar ya koyunları kuzuları. Arkadaşlar böyle bazen kovalama falan yapıyorlar. İşte keçiye koyuna dalan köpeği kapında tutma diye yorum gelmişti. Arkadaşlar alıştırmazsak yani keçiye de saldırır, koyuna da saldırır. İş bizde bitiyor. Bizim alıştırmamız lazım. Hayvanların bir suçu yok. Yani hiç bilmeyen bir hayvan keçiye koyuna saldırır. Bak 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 bak. Mamba, kobra yine onların içinde doğdu, büyüdü. Ama böyle ne bileyim bazen koştururken böyle <clears throat> korkutuyor yine beni. Çünkü hayvan arkadaşlar sonuçta yani ben keçilerle, koyunlarla, kobrayla mambayı aynı yerde yatırmıyorum ki. Yani içinde büyümüş olsa tamam diyeceğim ama kobrayla mamba içinde büyümedi bu hayvanların. Şu anda da ayrılar. Ne oldu oğlum? Bak sen bize, tövbe estağfurullah. Bize vuracaksın gibi geliyor. Oğlum. Bak. Hele bunlara bak ya. Bunlara bak hele ya.
Bak mambayı salarım üstüne ha. Mambayı lan. <laughs> Eşek sıpasına bak. Bayağıdır salmıyorduk buraya. Şey yaptılar arkadaşlar. Mutlu oldular. Yani o yüzden köpeklerle sürekli içinde büyümüyor yani. Ben mambayla kobra keçilere saldırsa şaşırmam. Çünkü sürekli içinde büyüyen bir hayvan değildi. Ama çok şükür öyle bir hareketleri yok. Yani küçükken ben içinde büyütecektim onları ama işte pisliyorlar arkadaşlar. İçinde olmadı ya. Büyük bir ahır olmuş olsa. Değil mi Mamba? Eşek. Kobra. Bugün kobranın değişik bir tavırları var böyle. Mambaya saldırıyor. Karonga saldırıyor. Böyle çok değişik değişik hareketler yapıyor. Çözemedim kobrayı ya. Keçilere bak ki oğlaklar çok kavga ediyor. Mambanın arka taraf daha uzun. Muhtemelen daha boya gidecek. Arka kısım daha uzun olursa bu köpeğin uzayacağına işaret arkadaşlar. Yanlış biliyorsam söyleyin. Yanlış biliyorsam söyleyin. Kobra. Ekmeği çok seviyorlar. Ekmeği çok seviyorlar. Kadir geldi. Kadir ekmek veriyor. Senin gözüne ne oldu kız? Gözlerine çapak batma durumları oluyor arkadaşlar. Kılçık. Kılçık yani. Çapak dediğim kılçık. Bir de bizim bu tiftik keçilerinde bunun kulakları farklı. Mesela bakın bunun kulaklar böyle büyük bir kulak. Diğerinin kulaklarına bakalım. Bak diğerinin kulakları küçük kulak arkadaşlar. Bunların kulakları böyle küçük sivri. Bakın küçük böyle sivri. Bunun kulağı böyle büyük kulaklı. Buralardan çıkma girişiminde bulundular. Az kalsın çıkıyorlarmıştı arkadaşlar buradan. Ben tekrardan kazık çaktım. Eşek sıpaları.
Bayağıdır buraya salmıyoruz ya. Güzel otlanmışlar. Şu otları yesinler iyice de. İyi olur. Her tarafta da kazı çalışması yapmışsınız ha. Kobra. Kıvırta kıvırta gitme. Eşek. Her tarafta kazı çalışması. Tırnaklarına bakıyorum. Full törpülenmiş tırnaklar. Öyle bir kazmışlar ki bir gram tırnak kalmamış. Tamam, oraya kurcalama işte bak. Burada otlasınlar. Maşallah. Şu çok kıvırcık. Bakın bu gebe olabilir. Sanki böyle biraz kilolu. Gerçi tüyleri de uzun. Ondan da öyle görünüyor olabilir de. Kadir'in koyunu gebe olabilir. Mamba'da da tam tersine bu aralar böyle bir uysallaşma var. Böyle bir şey olma var. Artık ergenliğe girdi, çıktı herhalde. Böyle bir olgunlaşma var onda ya. Evet. Otlayın bakalım kız. Aha, sarmana bak, lahanayı almış yiyor. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım. Fazla sıkılmadan. <clears throat> Nasıl videolar? Sıkıcı mı? Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Aklımda birkaç tane video var. Tekrardan bir dedemin köpeğiyle bir gezi videosu çekmeyi planlıyorum. Ey maşallah koçum benim be. Şu köpeğe de olmamış diyorlar ya. Gel buraya gel. Aslanım benim be. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.